Hocam, biraz da sizin resimlerinize geçmek istiyorum. Şimdi e, siz kendi resimlerinizde ne tür konulara ilgi gösteriyorsunuz acaba?
Hülya, benim üç ana başlığım vardır resimleri yaparken. Bu e, resmin temel sorunlarından farklı bir, sorunsalından farklı bir şey değildir. E, İnsan merkezli bir çalışma temposu içindeyim ama benim insan merkezli çalışmamda bazen doğa öne çıkar, bazen insan öne çıkar. E, ve üç ana başlığım şudur. İnsanın insana ettiğidir, insanın hayvana ettiğidir, insanın doğaya ettiğidir. Bakın, insan, doğa ve e, hayvanla ilişkili bir üçleme var burada. Doğa var, insan var. İnsanla hayvanın bir arada olduğu yerde yaşam da vardır. Doğanın olduğu yerde yaşam da vardır. O başta değinmiş olduğum sorunsalın bir benzeridir bu. Diğer çalışmalarım bu üç ana başlığın altında ikinci, üçüncü planda adlar alarak çeşitlenirler. Bazen istediğime çok yakın işler yapmışımdır. Bu insanın insana, insanın hayvana, insanın doğaya ettiğidir konusunda. Eleştirel bir tavır içinde de bunu söylüyorum. İnsanı yerin dibine batırmak için değil. Ama yapılan sanat, birçok kişi niye çiçek böcek yapmıyorsun diye sormuşlardı zaman zaman bana. Böyle güzel şeyler yap. Ee, işte zevk alalım, duvara astığımız zaman oh diyelim. Ee, gerektiğinde koltuğumuzla ya da e, kanepenin e, rengiyle de uyuşsun. Ben sanatı sadece, evet sanat bir e, estetikle yan yana giden bir şeydir. Onunla koşut bir durumda üretim yapılırdır. Yani e, sanatın temel e, filozofisinin bir parçası estetiktir. Ama e, bu üretim sürecinde estetik güzellikse, güzellik demekse e, güzelliğin bir türü yoktur. Bin bir türü vardır. Çiçeğin dikenlisi vardır, dikensizi vardır. Hem dikeni olan hem çiçeği olan bitki vardır. E, yaş bunlar yaşamın içinde, doğanın içinde var. Her şey var doğada. Şöyle diyeyim, bir sav söz gibi olsun. Sanat, resim sanatı türkülerimizden farklı değildir. Türkülerimizde mizah da yer alır, e, acı da yer alır, özlem de yer alır, aşk da yer alır, nefret de yer alır. Hepsi yer alır. Evet. Sanat türkülerimiz gibidir, resim sanatı da. Ben böyle bakıyorum sanata. Onun için benim resmimde her şeye yer vardır ama sanatın öznesi insandır. Sanatı yapan insandır. Sanatın nesnesi de insandır. İnsan İnsanı merkeze alarak, doğa yap, yaparken bile kendini merkeze alıyor. Doğaya bakışı farklılaşıyor. Yani doğaya bakıp manzara resmi yapan kişi sonuçta kendi biçimini, kendi biçemini, kendi bireysel duygulanımını ya da akılcılığını oraya yansıtıyor. Ne oluyor? Hem özne oluyor sanatçı hem nesne oluyor. Yaptığı işte belirginleşiyor. Onun için ben resimlerimde bu yaklaşım içinde yaşamda var olan şeyleri yapıyorum. E, umut var mı yok mu? Umut olmalı. Her zaman olmalı. Ama e, sanat tarihi, insanlık tarihinin başından bu yana yüz yılı şöyle bir kesit, hiç savaşsız bir yüzyıl yaşanmış mıdır? Hayır. E, umut var. Savaşlar bitecek.
Doğru.
E, insanlık, e, insanlığın başından beri sanat da var. İşte umut sanattır. Sanat yaşamda ne varsa onu alır. Ama şunu söyleyeyim. yirminci yüzyıl ve sonrasında sanatın genel çizgisinde bazı kırılmalar oldu, bazı değişimler oldu. Bu demek değildir ki doğaya en dönük olan şey, doğayı en yoğun bir şekilde yansıtan sanatsal üretim en iyi üretimdir. Hayır. İyi sanatsal üretim ille doğayı yansıtmak durumunda değildir. Bir yaratı biçimi olarak sanata bakıyorsak iki tarafıyla bakmak durumundayız. Ben doğa, insan, hayvan, yaşam merkezli bir üretimde bulunuyorum. Bu benim tercihimdir. Benim e, izleyiciyle, en genel anlamda alımlayıcıyla, duygu ve düşünce taşıyıcı karşıdaki kişiyle, seyirciyle bağım yaptığım işle bağlantılıdır. Bu konusal olarak da, biçimsel olarak da, öze ilişkin yaklaşım içinde de, biçimsel olarak da hepsiyle bir bütün olarak yaklaşım. Öyledir. Evet.
Evet. Peki hocam, e, resimlerinizin e, öz, biçim, biçem sorunlarına ilişkin neler söylemek istersiniz acaba?
Ya e, ben akademiye girmek, gir, e, girdiğim tarih, yani bin dokuz yüz yetmiş iki ile profesyonel sanat yaşamımı başlatırım. Artık o bir meslek seçimidir orada. E, kararını vermişsindir. Ben yaşamımı resim yaparak, sanat, sanat yaparak, sanatı bir yaşam biçimi olarak benimseyerek sürdüreceğim demektir. Ondan öncesinde de resimler yapardım. Ee, ve daha sonra yaptığım bazı resimlerle önceki yaptıklarım arasında bazen paralellikler kurulabiliyor. Bunu bir sanat tarihçi kurmuştur örneğin. E, Tophane Amir'deki e, hakkımda yazmış olduğu metinde. Akademi öncesindeki bir işimi alıp akademi sonrasındaki yaptıklarını yan yana koymuştur. Bir paralellik kurmuştur. Ama bilinç sanatsal üretimde duygu ve bilinç, duygu ve akıl çok önemlidir. Bilinçli bir başlayış o zamandan gelmiştir. Öğrencilik döneminde çok araştırdım ben. Ee, Bir sürü kopya yaptım, bir sürü yorum yaptım. Akademi öncesinde de yapmıştım. Ve o arayış içinde bilinç düzeyimle bağlantılı olarak benim duygu, duygu ve aklı e, usla bağlantılı gereksinimlerimle bağlantılı olarak, onlara yanıt veren şeylerle bağlantılı olarak hem konulara hem biçime yaklaşımım, doğal olarak onların sonucunda da biçeme yaklaşımım farklılaştı. Örneğin bizim zamanımızda Bertolt Brecht'in e, tiyatrolarını çok izlerdik ve çok severek izlerdik, etkilenirdik. E, ben şiir yazmaya Baudelaire'in Elem Çiçekleriyle ya da Kötülük Çiçekleri kitabı elime geçmişti. Onunla başlamıştım ortaokul son sınıfta. E, orada duygu da vardır, e, fantezi de vardır. E, insana ilişkin çok tuhaf önermeler ya da e, belirlemeler de vardır. Onlar doğal olarak bir şekilde eğer ona bakmışsam, başkalar başka şiirler, şairlerinde okudum, niye ilgimi o çekti? Bir koşutluk bulmuşum kendime, yakın bir şey bulmuşum. Bu daha sonraki resimlerimde de hele on iki Mart'la on iki Eylül dönemi arasında e, öğrenciliği geçmiş bir kişi olarak o toplumsal hareketlerin içinde var olan, yürüyüşlere katılan, forumlara katılan bir kişi olarak e, bilinç düzeyimi kendi içinde geliştirmeye, okumalarımı o çerçevede yetkinleştirmeye çalıştım. E, resme ilişkin sorunsalları, gerçek, gerçeklik, gerçekçilik sorunsallarını araştırıp kendimi bulmaya çalıştım. Bu gerçek, gerçeklik, gerçekçilik sorunsalı öz biçim, biçem sorunsalıyla bağlantılıdır. E, bu arayışın sonucunda benim resmim bir noktaya gelmiştir ve ipin ucundan yumağın bir tarafındaki böyle ipin ucunu yakaladığınız zaman o kendiliğinden açılmaya başlıyor ve gidiyor. Genişliyor, uzuyor, yayılıyor. Bazen karmaşıklaşıyor. Siz onu çözmek için uğraşıyorsunuz. Ben o zaman, yani akademi yıllarından kendi biçem, e, biçemimi belirledim ama tek bir biçem değil benim resmimde. Yani hangi akıma bağlarsınız diye sorsalar gerçekçilik var. Eleştirel gerçekçilik var. Büyülü gerçekçilik var. Fantastik ögeler var. Bazı kişilere göre bazı sürreel tatlar var. E, ve daha daha birçok şey, simgesel tatlar var. Birçok ya, yansı, düşünsel şeyler var. Akılcı işte yansıtma üzerine düşünceler dizisi var. Örneğin orada daha kavramsalcı, daha kavramı öne getiren bir yaklaşım vardır. Ben kafamda, yüreğimde, beynimde sorunsal olarak ele aldığım, resimle ilişkilendirebildiğim şeyleri resmimin özü, biçimi ve biçemi olarak yaptıklarıma yansıtmaya çalıştım.
Evet, peki hocam, başlangıcından bugüne kadar resimleriniz değişti mi?
E, az önce söylediğimde işte bu var. E, temel çizgide hayır, biçemde hayır. Ama Kendi içinde e, düz bir çizginin üstüne altına böyle inip çıkan, bazen duygunun öne çıktığı, bazen düşüncenin öne çıktığı, bazen duygu ve düşüncenin dengede olduğu bir yaklaşım içinde bunu konular belirliyor genelde. E, nasıl? E, bir savaş konusu yapıyorsan ya da bir e, idama karşı bir resim yapıyorsan, örneğin insanın insana ettiğidir, ettiğidir resminde. on iki Eylül sonrasındaki e, otuz üç gencin idam kararı alındığında yap, yaptım o resmi. E, onun önce, yani o sırada da sekiz on tane kitap okudum o konuyla ilgili, o konularla ilgili ve ondan sonra yaptım. Ne oluyor? Sen ne kadar akılcı olursan ol, duygun da en az onun kadar, hatta daha fazla işin içine giriyor. Bir çocukluk anısı, dramatik bir şeydi. Yaylaya giderken yaşadığım bir şeydi. Ölümden döndüm o olayda. E, onun resmini yaparken de dışa vurumun sınırlarında dolaşmak durumunda kaldım. Ama az önce söylediğim gibi yansıtma üzerine dizi, resimler dizisini ya da tarih tarif dizisini yazarken, yaparken, resimlerken akıl çok daha öne çıktı. Kurgu, bilinçli kurgu çok daha öne çıktı. Sanat tarihine ilişkin bilgilerim ve de benim sanatçı olarak deneyimlerim çok daha orada öne çıktı ve e, o çizginin, yani o biçem değişmeyen biçemin içinde, altında, üstünde böyle zikzaklar içinde bugüne geldi.
Evet. Hocam peki siz e, şimdi kırk bir yıllık e, öğretim üyeliğiniz var ve sanatçısınız aynı zamanda. E, genç e, sanatçı adaylarına, sanatçı olmak isteyenlere neler öner- önerirsiniz acaba?
Evet Hülya'cığım, kırk bir yıllık hocalıktan sonra kurumumdan emekli oldum. Ee, iki bin on dokuzun aralığında. Gençlere önerebileceğim şey şudur. Hangi mesleği seçerlerse seçsinler, sevmeden bir meslek yapılmaz. Ne olur? Severek, tutkuyla o işi yapsınlar. Sevmedikleri iş bir ömür boyu yapılmaz. Sevmeyen bir iş yapılmaz. Ben yapamazdım. Onun için sanatı seçtiğim için bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Bu kadar karmaşık olduğunu bilmiyordum. Yaşamı bu kadar e, etkisi altına alacağını ve sınırlarını bu kadar zorlayacağını bilmiyordum başlarken ama hep severek çalıştım. Gençlere önerebileceğim şey, e, sanatı meslek olarak seçiyorsanız bir defa yeteneğiniz olması gerekir. Ama yetenek demek her şey demek değildir. Yetenek yatkınlık demektir. Benim müziğe yatkınlığım yoksa ne kadar zorlarsam kendimi zorlayayım bir yere kadar gelebilirim, sonrası olmaz. Eğer bir başkasının resme yatkınlığı yoksa, heykele yatkınlığı yoksa bir yere kadar gelir, sonrası gelmez. Onun için yatkınlığın olması gerek. Buna yetenek diyelim. Yetenekten sonra yoğun bir sevgi. İki. Üç. Tutku.
Aşk gibi. Tutku olmadığı zaman sürdürme, sürdürme, çalışma, sürdürme süreklilik anlamındadır. Ne etti? Beş. Ve e, yaptığınızı tam olarak bu oldu, bu, bu kadar olur, bu dememek. Çünkü her zaman her şeyin daha iyisi vardır. Bunu Sisyphos örneği, örneğiyle anlatırım ben. Tepeye vardınız, ayağınızı attınız, bitti. Ben artık tepedeyim. En yük, en, hayır, en büyük diye bir şey yok. En iyi sanat akımı, en güzel sanat akımı yok. Sanat akımları var. Bana göre iyi olan, güzel olan sanat akımı, en etkili olan sanat akımı sana göre farklı olabilir. Bir başka göre, başkasına göre farklı olabilir. Benim için, kendimi ifade etmem için, düşüncemi aktarabilmem için, yansıtabilmem için yaptığım en iyi becerdiğim en iyi şeydir. Onu yapıyorum. Gençlere de diyebileceğim, önce hocamın sözünü söyleyeyim, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun. Ben dehaya değil, çalışmanın erdemine inanırım. Akademiye neler gelmiştir? İkimiz de akademiden mezunuz. Güzel Sanatlar Akademisi'nden, Mimar Sinan Üniversitesi'nden sen, senin döneminde. Ben akademiden mezun olmuştum. Sonra Mimar Sinan'da hoca oldum. Ee, ne kadar yetenekli insanlar, gençler geliyorlar. Ama o birincilikle giren mezun olamayabiliyor. Yedekten giren başını alıp gidebiliyor, çok iyi bir ressam olabiliyor. Yani yatkınlık önemlidir. O sınavda başarılı olmak, giriş giriş sınavlarında başarılı olmak önemlidir. Ama ondan sonrası sevgi, e, tutku, aşk, sürdürme, çalışma bu noktaya varıyor. Gençlere önerebileceğim budur. Yani e, biz resimden abad olacağız, büyük paralara resim satılıyor diye düşünüp resme yöneliyorlarsa bugünden bıraksınlar, yapmasınlar. Para ya da maddi bir şey beklen, bir beklenti olmadan kendi dünyalarını yaratabiliyorlarsa yaptıklarıyla, o zaman zaten parası da gelir, mutlu da olur o insan. Eğer para, para ile saadet olmaz diye bir amiyane deyim vardır. Resim, büyük paralara resim satanlar yarın satamazsa mutsuz olurlar. Bugün satamayanın resmi yarın satılabilir. Ayrıca satılsa satılmasa ne olur? İnsanlık tarihine güzel şeyler bırakıyorsan, kalıcı şeyler bırakabiliyorsan yaptıklarınla en büyük mutluluk, en büyük ödül budur zaten. Gençler bunu eğer böyle kabul ediyorlarsa hiç çekinmeden sanatı seçebilirler. Ama şunu bilsinler. Sanat sadece sabah dokuzla akşam on yedi arasında değildir. Sanat yirmi dört saattir. Gece uykuda bile sanatı düşünmek gerekebilir. Hafta sonunda çalışman gerekebilir. Sanatı Aşkı besler gibi beslemen gerekebilir. Yani resmi, yaptın resmini, satılmadı. Çocuğum var, eşim var, düzenim var, ailem var, ev kiram var. O sanatı sürdürebilmek için gerekirse başka bir iş yapmak durumundasın. Onu yapacaksın. Sanatı sürdürmek için onu besleyecek. Yani çocuğunu besler gibi sanatı da besleyeceksin. Özveri sanat için çok önemlidir. Ama sana sanat mutluluk verecektir. Konu önemli değildir. İster çiçek yap, ister böcek yap, ister e, bir savaş sahnesi yap. Yaptığın iş sana mutluluk veriyorsa, senin yaratıcı yanını öne çıkarabiliyorsa bitti zaten. Geleceğe onu bir anıt olarak, bir öge olarak, temel insani öge olarak, yaratıcı öge olarak bırakmış olman yeterince mutluluktur zaten.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.